Efendim, bu akşamki programımızın hikayesi Himmet Dede. O kadar hacca gitmeyi arzu ediyor ancak Cenab-ı Hak ona hacca gitmeyi nasip etmiyor. Her imkan var, maddiyat var, zaman var ama tam gideceği gün sıkıntılar içerisinde kalıyor. Bu sene inşallah gideceğim düşüncesiyle yarın sabah hac kervanı hareket edecek. Himmet Dede misafirlerini ağırlıyor. Çünkü o dönemde hacca gitmek öyle bir günlük iş değil. Altı ay. Üç ay gideceksin, bir ay kalacaksın, üç ay geleceksin. Altı aylık bir zaman dilimi. Bütün konu komşu Himmet Dede'ye helallik için gelirler. Sabah hac kervanı hareket edecek ancak Himmet Dede kalkamaz. Kaldıramazlar, o kadar rahatsızlanır. Ve hac kervanı gider, Himmet Dede yine hacca gidemez. Çok üzülür. Aradan birkaç gün geçince mahallenin gençleri derler ki, dede, ticaret kervanı yola çıkacak yarın. Hac kervanından daha hızlı hareket eder. Eğer müsaitsen, uygun görüyorsan, sağlığın da uygunsa sizi o ticaret kervanıyla gönderelim. O dönemde farklı yerlerden Bağdat'ta toplanılır, Bağdat'tan hareket edilir. Tamam der, tesbihini, takkesini, seccadesini hazırlar ve ticaret kervanıyla hacca gitmek üzere yola çıkar. Bağdat'a geldiğinde ilk önce kervandan Himmet Dede iner. İlk gördüğü kişiye sorar, hac kervanı nerede? Derler ki, dede üç gün oldu gitti, sen geç kaldın. Himmet Dede toprağın üstüne yığılıverir, başlar ağlamaya. Yine Allah nasip etmedi der. İstanbul'a tekrar geri dönecek. Der ki üstü beş, başım perme perişan. Bir hamam bulayım, yıkanayım, ondan sonra dönerim. Hamam bulur, gelir bakar ki hamamın kapısında iri yarı bir adam. Der ki evladım ben yıkanacağım, müsaade eder misin? Der ki dede olmaz, müsaade yok. Niye evladım? Sultanın adamları var içeride, sultanın köleleri var. Giremezsin içeri. Evladım bak ben İstanbul'dan geldim. Hac, hacca gidecektim. Günlerdir yoldayım. Bak üstüme bak, perme perişanım. Ne olursun müsaade et. Adam şöyle etrafına bakınır, acır, merhamet eder. Dede içeri gir ama hiç kimseyle sohbet etme. Bir kenarda yıkanıver çık. Eğer senin girdiğini sultan duyarsa benim kellemi alır. Tamam evladım der, içeri girer. Ancak karşıda ağacın altında iki kişi oturuyordur. O iki kişiden birisi tebdili kıyafetli zamanın sultanı Harun Reşit, diğeri de onun veziri.
Sultan vezire der ki bu hamamın içine giren ihtiyar kimdi? Vezir der ki bilmiyorum efendim. E nasıl girdi bu? Efendim bilmiyorum. Hadi kalk bir soralım der. Gelirler hamamın kapısına. İri yarı görevli adama derler ki bize müsaade et, biz hamamda yıkanacağız. Olmaz, giremezsiniz. Evladım nasıl giremeyiz? Gireriz. Girersiniz, giremezsiniz. Sultan uyanık ve zeki adam. Der ki bak biz karşıda ağacın altında oturuyorduk. Sen bir ihtiyarı içeri aldın. Eğer bizi içeri almazsan seni sultana şikayet ederiz ve kellen gider. Aman der, aman sakın sultana söylemeyin. Siz de kenarda e, yıkanıverin çıkın. Sultan bir duyarsa benim kellemi alır. Bilmiyor ki sultanın ta kendisi karşısındaki insan. Girerler içeri. O ihtiyarın kim olduğunu merak ediyor aslında Sultan Harun Reşit. Konuşur, ses verir ancak Himmet Dede'den hiç ses yok. Yanına gelir. Der ki dede gel şöyle göbek taşına. Şöyle bir sırtını keseleyim, müsaade eder misin? Hay hay evladım der. Sultan Harun Reşit Himmet Dede'yi göbek taşına yatırır ve sırtını keselemeye başlar. O arada ağzından laf alacak ya, dede be der. Valla bu dönemde sultan olmak lazım. Bırak sultanlığı. Sultanın kölelerine bakar mısın? Hamam kapatmışlar. Gerçekten sultan olmak lazım deyince Himmet Dede artık dayanamaz ve şöyle der. Evladım sen öyle bir sultana köle ol ki buradaki kölelerin sultanı senin sırtını keselesin. Evet.
Ya.
Evet hocam. Bu geceki hikayemiz de e, burada sona erdi efendim. Gecemiz, programımız hayırlı olsun.